Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün fırında beşamel soslu mantarlı tavuk yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Malzemelerimi hazırladım. Tavuk yüzü vardı, bunu yıkadım. dört tane domates, iki baş soğan, birkaç diş sarımsak, birkaç tane kapya biberi, yeşil biberim var. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları doğrayacağım önce. Malzemelerimi hepsi doğrayıp hazırlayacağım şimdi. Şimdi tencere tavuğu ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben yağ eklemedim. Biraz suyunu sarktım. Biraz yağ da ekledim. Soğan, sarımsak ekliyorum. Soğanımız da pişsin. Biber ekliyorum. Pişmeye bırakıyorum. Salça ekliyorum. Biber salçası az koydum. Biraz da domates salçası. Baharat ekliyorum. Toz, karabiber, toz biber, pul biber ekliyorum. Domates ekliyorum. Ben kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Mantarı ekliyorum.
Pişmeye bırakıyorum. Beşamel sosunu hazırlayacağım şimdi. Yağımı ekledim. İki kaşık un ekliyorum. Ben böyle biraz karıştıracağım. Un kokusu çıksın. Bunu bir iki dakika böyle kavurdum. Süt ekliyorum. Ben üç bardak böyle süt ekleyeceğim. Ben bunu böyle pişireceğim şimdi. Bu böyle yeterlidir. Biraz karabiber toz ekleyelim. Harcımızı ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Harcımız da çok güzel olmuş. İnsan böyle de yerse çok lezzetlidir.
Kaşar peyniri ekliyorum. Fırını hazırlamışım. Fırına atacağım. Yemeğimiz de pişti. Çok lezzetli oldu. Pirinç pilavı yaptım. Pirincim de tane tane gelmiş. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.